أنعم بغراس الأخلاق، مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin hayri halki ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani. Babun fi istihbabis selam iza dakhala beytehu. Konu selamın müstehab olması hakkında. İza o zaman ki dakhala beyte, evine girdiği zaman selam vermesi müstehabdır, sünnettir. Kâlallahu Teala fe izâ dakhaltum buyuten, evlere girdiğiniz zaman fesellimu ala enfusikum. Kendinize selam verin. Yani aileniz, çoluk çocuğunuz, sizden olanlar işte tahiyyeten min indillah, selimu selamen min indillah. Tahiyyeten selimunun mef'ul mutlakı oluyor. Lafzları ayrı, manaları birdir. Allah'ın selamı mübareketen tayyibeten, bereketli ve tayyib ve güzel olan Allah'ın selamını verin birbirinize yani. Onu esirgemeyin. Ailenize, çoluk çocuğunuza selam verin. Allah'ın selamıdır, rahmetidir, bereketidir. Evet. Herkesin ihtiyacı var. Hatta demiştik kimse olmasa bile yine Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin demek lazım. Ve an Enes radıyallahu anhu kal, kâle li Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bana dedi, ya buneyye, ey yavrum, ey evladım, oğulcum, izâ dehalte ala ehlik, ailene dahil olduğu zaman ehli beytine fesellim, selam ver, yekun bereketen aleyke ve ala ehli beytik. Senin üzerine de bereket olur, ehli beyt. Bereket ziyadetül hayr. Hayır artar, bereket olur. Sana da ehli beytine de. Ravahu Tirmizi ve kâle hadisun hasenun sahih. Evet, yani selamla bereket olur. Ondan anlaşılıyoruz. Babun fi selam ale sıbyan. Çocuklara selam vermek var mıdır? Evet diyor. En Enes radıyallahu anhu, Enes radıyallahu anhu zaten 10 sene Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e hizmet eden bir zattır. Ennehu merre ale sıbyanin. Çocukların üzerinden geçmiş fe selleme aleyh. Onlara selam vermiş. Ve kâle kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yef'aluhu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de bunu yapardı. Yani demek ki bu fiili bir sünneti bize nakil etmiş oldu. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yaptığı bir işi. Evet, yani onun edebidir. Evet, o büyük ahlakıdır. Yani çocukları saymıştır. Çocuklara mesela bir itibar vermiştir. Yani Gönüllerini hoş etmiştir. Evet. Babun fi selamir raculi ala zevceti vel mer'eti min maharimihi ve ala ecnebiyeti ve ecnebiyatin la yakhaful fitnete bihinne ve selamuhunne bihâze şart. Selamur raculi ala zevceti. Erkeğin hanımına selam vermesi. Vel mer'eti min maharimihi. Nikaha haram olan kadınlardan birisine, bacısına, anasına, işte halasına selam vermesi. Ve ala ecnebiyetin. Ecnebiye olan, yani nikaha mesela helal olan, yani nikah ecnebiye oldu mu yani nikah helaldir. Maharim nikah haram olanlar. Ecnebiye üzerine selam ver ve ecnebiyatin, bir ecnebiye bir kadın veya birkaç tane ecnebiye ki la yahaful fitnete bihinne. İşte onlara selam verince onlarla fitneye gitmekten korkmuyor. Yani kalbinde şehvani bir şey uyanmıyor yani ha. Ve selamuhunne bihâze şart. Ona selam vermek, kadınlara selam vermek bu şartladır. Yani bir şartı emin fitne. Fitneden emin olması şartıyla yani ha. Kadınlara selam verilir ama fitneden emin olmak, şehvani söyle hareketten emin olmak şartıyla, evet. Ve an Sehl bin Sa'd radıyallahu anhu kal, kânet fînâ imra'atun. Sehl bin Sa'd diyor. Fînâ yani bizim aramızda, bizim mahallemizde bir kadın vardı. Ve fi rivayeti kânet lena acuzun. Bir yaşlı kadınımız var. Yaşlı bir ihtiyar kadınımız vardı. Te'huzu alırdı min usulü sılkı. Sılk o pancar diyorlar ya, benim bir pancar isminde bir uzun yaprakları böyle geniş bir pancar çeşidi. Te'huzu alırdı min usulü sılkı, o pancarın köklerinden, pancarın kökünden fetetrahuhu onu atardı fil kıdri, kazanın içine. Kazanın içine atardı ve tukerkiru öğütürdü. Habbat mine şair, min şair. Arpadan birkaç haberleri de öğütürdü. Onu da içine katardı. Feiza salleynel cum'ate, böyle bir aş yapardı, aş. Feiza salleynel cum'ate, cuma namazını kıldığımızda insarafna, cumadan ayrılıyorduk. Nusellimu aleyha, ona selam veriyorduk. Ona işte yani yaşlı kadındı, ona selam veriyorduk. Fetukaddimu ileyna. O yemeği bize takdim ederdi, bize ikram ederdi o yemeği. Raval Buhari. Kavlu tukerkiru ey tethanu. Yani öğütürdü. Ha. Ve en Ümmü Hani Fahite binti Ebi Talib radıyallahu anha. Hazreti Ali Efendimizin kız kardeşidir, şakikesidir. Evet.
Yani birçok hadis rivayeti vardır. Evet. Kalet, o demiş Fahite, Eteytün Nebiye sallallahu aleyhi ve selleme geldim yevmel fethi. Feth gününde onun yanına geldim. Ve huve yaktesilu, gusül ettiği halde gusül ediyor. Ve Fatime annemiz radıyallahu anh'a testuruhu, onu setre ediyor. Yani ona bir perde tutmuş veya ne söyle, Fatıma annemiz onun önüne durmuş böyle setre ediyor. Yani bir eline bir satir almış olabilir. Onun yani setre etmiş, yani o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gusül edince malum yani insanlar görmesin diye, insanların gözüne görünmesin diye Fatıma annemiz onu setre etmiştir. Yani ona bir perde tutmuş. Fesellemtu, selam verdim. Ve zekeretil hadise, işte hadisin devamını zikretmiştir. Evet. Yani burada ne anlaşılıyor? Demek ki mesela Hazreti Ali'nin kız kardeşi olan Fahite yani Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme mesela mahrem olmadığı halde ona selam vermiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de selamını almıştır. Demek ki caizdir. Yani olur. Yani bu da mesela eğer yanlış bir şey olsaydı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mesela kabul etmezdi, reddederdi. Bir daha bunu yapma derdi. Yani demek doğrudur. Yani kadın da erkeğe selam verebilir. Bunu anlıyoruz, evet. Ve an Esma binti Yezid radıyallahu anha kalet merre aleyna nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem fi nisvetin. Esma binti Yezid diyor, bizim üzerimize Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geçti. Fi nisvet, biz bir cemaat kadınlarla beraberdi. Yani bir cemaat kadınların içinde. Yani bir cemaat kadındık. Nerede aleyna? İşte bizim üzerimize fi nisvetin, yani biz bir cemaat kadınların arasında feselleme aleyna, bize selam verdi. Yani bir cemaat kadın oturuyormuş. Kadın cemaatine selam vermiş Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ravahu Ebu Davud ve Tirmizi ve kâle hadisu hasen. Ve hâzâ lafzu Ebi Davud ve lafzu Tirmizi. İnne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem merre fil mescidi yevmen. Mescid-i Nebevi'de bir gün geçmiş ve usbetu minen nisa, bir cemaat kadınlar kuudun oturuyorlardı. Feelva işaret etmiş biyedi eliyle bir teslim selam vermek. Bu geçti zaten, İmam Nevevi diyor orada ağzıyla da selam vermiş, eliyle de işaret etmiş. Sade el işareti yetmez. Evet.
Babun bu da ayrı bir konu fi tahrimi, haram olma konusundadır. Yani haramdır İptidail kuffari bis selam. Kafirlere selamı başlamak. Yani bir kafirle karşılaştın, önce sen selam verme yani ha. Yani selamı ilk onlara vermek yani haramdır. Ve keyfiyeti reddi aleyhim. Onlar selam verdiğinde nasıl reddedilir onu söylüyor. Ve istihbab selam, müstehabdır selam vermek ala ehli meclisin. Bir meclisin ehli ki fihim müslümun ve kuffar. Onlar, o mecliste Müslümanlar, kafirler karışık oturuyor. Onlara selam verilir. <clears throat> An Ebi Hureyre radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal: La tebde'ul yehude ve len nesara bis selam. Yahudi ve Hristiyanlara selamı başlamayın. Yani önce siz onlara selam vermeyin. فَاِذَا لَقِيتُمْ أَحَدَهُمْ, siz karşılaştığınızda sizden biriniz fi ahadahum, onlar فَاِذَا لَقِيتُمْ karşılaştığınızda ahadahum onlardan biriyle fi tariqin yolda, herhangi bir yolda fetterruhu onu mecbur edin, onu muttar edin, yani mecbur edin ile adyaki yolun dar tarafına. Yani ona yol vermeyin. Yani o size yol versin yani ha. Yani siz ona yolu açmayın. Yani onu yolun dar tarafına, yani izdihamdır. Normal izdiham yoksa sen de geçiyorsun, o da geçiyor yani ona. Ama ne söyle izdihamdır yani yol ver, bazıları beklemesi lazım, bazıları mesela geçmesi lazım. O zaman onlar beklesin yani ha. Fetteru onu mecbur edin ile edyaki yolun dar tarafına, en dar tarafına izdiham olduğu zaman ha, yani geçiş hepsine beraber olmuyor. Yol dar. Ha, o zaman yolun ona daraltın. Yani ne demek? Yani hakaret edin, zulmedin değil. Yani siz onu mesela bekleyeceğinizi o siz beklesin. Yani o bir tarafta beklesin, siz geçin, ondan sonra o geçsin. O kadar yani. Yani zulüm burada bazıları diyor burada haşa zulüm değil. Sadece burada bir saygı, bir değer var. Yani saygı o kafir olduğu için saygıya layık değildir. Yani o kadar. Ha, saygı edilmez ona yani. Ha. Onu mecbur edin yolun dar tarafına, o beklesin yani. Ha, yol daralınca siz geçin, o beklesin yani. Ve an Enes radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem izâ selleme aleykum ehlül kitap fekulu aleyh ve aleykum. Ah, işte o ehli kitap Yahudi, onlar hain. Onlar yani bizim kuyumuzu kazmaya çalışıyorlar. Hep bize zarar vermek istiyorlar. Hatta Esselamu aleyküm diyorlar bak. Sam yani ölüm olsun. Selam demiyorlar. Sam da onlar öyle diyor. Esselamu aleyküm. Selam yani taş.
Büyük taşlar üzerinize olsun. Bizler ne deriz? İze selleme aleykum fekul ve aleykum. Sizin üzerinize de olsun. Yani ne demişsen sizin üstünüze olsun. Yani aleyküm selam demeyin. Ve aleyküm. Ve an Usame radıyallahu anhu ennen nebiye sallallahu aleyhi ve sellem merre ala meclisin, bir meclisin üzerinden geçmiş, fihi o mecliste ahlatun karışık minel müslimin ve müşrikin. Müslümanlar, müşrikler karışık. Ve abedetil evsan, abede cem abid, evsan cem vesen, putlara tapanlar vardı, vel yahud, Yahudiler vardı o mecliste. Ama Müslümanlar da olduğu için feselleme aleyhimun nebi sallallahu aleyhi ve sellem, onların üzerine selam vermiştir. Muttefakun aleyh. Evet. Yani Yahudi ve Hristiyan olduğu için selam terk mi edelim? Yok. Müslümanlarımız varsa, bir kişi de olsa onu biz mesela göz önünde bulundururuz, onun diğerlerine de selam veririz. Yani evet. Diğerlerine müstakil selam değildir yani. Teb'an olmuş oluyor. Evet. Babun fi istihbab selam iza kama minel meclis ve faraka cülesa'ahu ev celisehu. Müstehabdir selamın müstehab olması hakkında iza kama kalktığı zaman minel meclis, meclisten ve faraka cülesa'ahu. Cülesa işte mecliste oturduğu arkadaşlardan ayrılınca, yani meclise girince de selam vermek, çıkınca da selam vermek. İza kama minel meclis ve faraka ayrıldığı zaman cülesa'ahu arkadaşlarından ev celisehu ya bir arkadaşını. Cülesa birkaç arkadaş veya bir arkadaşı var. Kalktığı zaman da selam vermek sünnettir. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ inteha ahadukum ilel meclisi felyusellim. Bak, İzâ inteha ulaştığı zaman, sizden biriniz bir meclise ulaştığı zaman, bir meclise girdiği zaman felyusellim, selam versin. Fe izâ erâde en yakum, kalkmak istediği zaman felyusellim, yine selam versin. Feleysetil ula, birinci selam değildir bir hakka, daha ne söyle müstehak, daha ne söyle afdal minel ahire. Sonunkinden daha hak değildir. Yani sonunki de haktır yani. Yani birinci girişteki selam son çıkıştaki selamdan daha hak değildir. Yani o da haktır, o da haktır yani. Birinci selam hak olduğu gibi ikinci çıktığı zaman da o da haktır. Niye? Çünkü sen onların arasına ilk girişinde Allah'ın selametini, duasını onlara veriyorsun. O çıkışta da onlar Allah, yine Allah'ın selameti sizin üzerinize olsun. Elbette ki yani o gıyabi halinde de onlar Allah'ın selametine ihtiyaçları var. Evet.
Bir yaptığımız oldu değil mi? Ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin ve sallallahu aleyhi ve sellem ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmaîn.
أنعم بغراس الأخلاق مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق.